İnsan insandan hakkını alacak eğer varsa. Ve o gün almak ki hadi helal olsun tamam bugün ben rahatım hadi helal olsun demeyecek ki o gün. O gün herkes kendi derdinde olacak. Hepimiz kendi derdimiz. Allah bizi birbirimize o gün mahcup etmesin. O gün bizi birbirimize mahcup etmesin. O gün kameralar çıkacak. Ben size bir haksızlık yapmışsam, arkanızdan gıybetinizi yapmışsam, cebinizden paranızı çalmışsam veyahut da yapsınlar nokta noktalar ya ne olacak tabii çalışacaklar gibi bir duyguyla davranmışsam, sizin hakkınıza girmişsem, bir bilerek isteyerek kalbini kırmışsam, sonradan onu geriye kazanmamışsam, yanlış yapmışsam, ben de size kendi kazançlarım her neyse oraya götürdüğüm, onlardan benden kesilecek, size verilecek. Mutlaka bu böyle olacak. Bu dünya böyle kalmayacak ki. Mutlaka böyle olur. Mahkeme-i Kübra'dan önceki son noktaya <laughs> geldiler. Dediler ki geldik, yakana yapıştık. Söze nasıl başladı biliyor musunuz? O kadar etkilendim ki falan fark etti mi bilmiyorum ama bana dedi ki bir tanesi, Sami Hocam dedi. O kadar büyük ve imajı iyi olan bir kurumunuz var ki yaptıklarınız Diyarbakır'a yakışmıyor diyerek başladı. İlk tarafını alın. Ya eleştiriyor bir kurumu bakın. Eleştirirken bile söylediği söze bakın. Beyinlerindeki algı açısından söylüyorum. O kadar güzel bir imajınız var ve o kadar büyük bir kurumsunuz ki dedi. Yaptıklarınız Diyarbakır'da yaptıklarınız size yakışmıyor. Bize yakışmayan şeyi yapma hakkımız yok arkadaşlar. Bir kere şahıs olarak bizim şahsımıza yakışmayan şeyi yapmamamız lazım. Kurumla bütünleştiğimiz yerde kurum adına kurumumuza yakışmayan şeyi de yapmamamız lazım. Kurumla biz biriz, bütünleşiyiz. Farklı ayrı değiliz. İş yaparken